Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Yüksek Seçim Kurulu resmi olmayan sonuçlara göre Cumhurbaşkanlığı seçimini C T P Genel Başkanı Tufan Erhürman'ın kazandığını açıkladı. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi lideri Nikos Hristodulidis, seçime ilişkin X hesabından yaptığı paylaşımda Erhürman'ı tebrik ettiğini belirterek en kısa sürede görüşmeyi beklediğini belirtti. Hristodulidis açıklamasında şunları kaydetti. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Sayın Antonio Guterres'in açıkladığı taahhüt çerçevesinde Kıbrıs sorununun çözümüne yönelik esaslı müzakerelerin Crans Montana'da kesintiye uğradığı noktadan itibaren yeniden başlatılmasına yönelik çabalara katkıda bulunmaya hazır olduğumu, güçlü siyasi irademi ve kararlılığımı yineliyorum. Bu doğrultuda Genel Sekreter tarafından duyurulan önümüzdeki gayri resmi genişletilmiş toplantı, sürecin yeniden başlatılması için önemli bir fırsat teşkil etmektedir. Kıbrıs sorununun çözümü, Birleşmiş Milletler kararları, Güvenlik Konseyi kararları ve Kıbrıs Cumhuriyeti'nin üyesi olduğu ve olmaya devam edeceği Avrupa Birliği'nin ilke ve değerleri temelinde olmalıdır, dedi. Crans Montana'daki barış görüşmelerinin başarısızlıkla sonuçlanmasının ardından Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti iki devletli çözüm dışında bir seçeneği kabul etmeyeceklerini belirtmişti. Crans Montana'daki görüşmeler federasyon temelli müzakerelerdi.